Heyecanlı bir andı. Her defasında zaten kullanıyorum kendim de.
Hobifest'in en çok ilgi gören alanlarından offroad alanındayız. Hadi gelin hep beraber macera dolu kısa bir yolculuğa çıkalım.
Sağ olsun Büyükşehir Belediyesi ve Muhittin Başkan sayesinde bu hobimizi sergileyebiliyoruz.
Belediyenin bütün imkanlarıyla kepçeler olsun, elektrik olsun.
Ben offroad yarışında hakimim ama Demir motocross seçti.
Çok güzel bir parkur. Elinize sağlık.
Büyükşehir Belediyesi Muhittin Böcek'e de saygılarımızı sunuyoruz. Bize böyle bir imkan verdiği için.
Bu sayede insanlar offroad sporunu tanıyor.
Daha önceden Konyaaltı'nda da çok güzel etkinlikler yapmıştı. Verdiği desteklerden dolayı çok teşekkür ederiz.
Etkinliğimizi elimizden geldiğince şenlikli, aksiyon dolu geçirmeye çalışıyoruz. Bunu her sene olmasını isteriz tabii ki.
Şu anda parkurda çamura saplandık. Kurtulmayı bekliyoruz. Macera devam ediyor.
Çok güzel, çok heyecanlı. Aksiyonu seven biri için mutlaka tavsiye ederim.
Burada bulunan herkese, böylesi offroad'la ilgilenen, bu Hobifest'e katılan 67 kulübümüze, Antalya dışından gelen bütün konuklara, herkese çok teşekkür ediyorum.